on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla AK Parti Nevşehir İl Başkanlığı program terfi etti. Her yıl olduğu gibi bu yılda Nevşehir'de on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü büyük bir coşku ile kutlanıyor. Bu kapsamda ilk program Adalet ve Kalkınma Partisi'nden geldi. Programı AK Parti İl Başkanı Ali Kemikkıran, Merkez İlçe Başkanı Murat Özkaya, Gençlik Kolları Başkanı Haluk Köybaşı, Kadın Kolları Başkanı Elife Çelebi ve Tanıtım ve Medya Başkanı Tevfik Ekici, parti yöneticileri katıldı. Şehirde görev yapan tüm yazılı ve görsel basın mensuplarıyla sabah kahvaltısında bir araya gelen AK Parti heyeti günün anlam ve önemini anlatan konuşma yaparak basının şehir için büyük önem arz ettiğini dile getirdi. Başkan Kemikkıran şu ifadelerde bulundu.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. on Ocak Dünya Gazeteciler Günümüz kutlu olsun. Rabbim inşallah nice günlerde böyle birlikte olmayı hepimize nasip etsin diyorum. Tabii yoğun bir program dönemi var. Aslında bugün dokuz Ocak, yarın sabah için biz planlamıştık ama daha önceden verilen bir söz varmış. Yarın akşamı dedik, oraya da başkanım dedi ki bizim geleneksel ailelerimizle beraber bir programımız var. O zaman dedik ki münasip görülürse, uygun görülürse bir gün öncesinden günümüzü kutlayalım, beraber olalım istedik. Tabii bizim yaptığımız işin bir diğer parçasında da basın emekçileri var. Hakikaten çok zor, özverili bir meslek, çok fedakârane yapılan bir meslek. Bizler siyasette bu noktalara gelmeden esasında sadece bize sunulan haberlerin, hazırlanan metinlerin, sayfaların, programların önünden baktığımızda arkasındaki emeği, gayreti anlamak çok mümkün olmuyor. Ne zaman ki beraber teşriki mesai yapmaya başladık, hiç unutmuyorum günün birinde e, bir tepki için sabah kalkacak balonlara gittiğimizde orada bir baktık ki saatler öncesi bir hazırlık var. Bir mücadele var. O alanda koşuşturma var. Belki akşamına bir otuz saniye bir kare çıkıyor ama o otuz saniye kare için saatlerce verilen bir mücadele var. Onu gördükten sonra insan ne kadar zor, ne kadar meşakkatli, ne kadar özveri gereken bir meslek olduğunu bir kez daha e, idrak ettik. Tabii demokrasinin gereği halkın haber alma, halkın doğru şekilde bilgilendirilmesi için görev ifade ediyorsunuz. Biz de bu zorlu, bu kutsal, bu meşakkatli görevi ve yaptığımız işin, siyasetin ve demokrasinin gereği olan bu işimizin bir parçası olan siz değerli basın mensuplarıyla bugün bir araya gelelim istedik.
Hasbihal edelim, birlikte bugünümüzü kutlayalım istedik. Ben tekrar katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. İnşallah nice Gazeteciler Günü'nde, Dünya Çalışan Gazeteciler Günü. Şöyle takvime bir baktım, e, iki tane daha gözüküyor. Bir basın bayramı yirmi dört Temmuz, bir de yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü olarak üç tane Gazeteciler Günü oluyor ama biz daha çok e, on Ocağı, e, çünkü hali hazırda bu emeği, bu gayreti veren, bu mücadeleyi veren insanların günü olduğu için bugünü kutluyoruz. Bir kez daha her birinizin Dünya Çalışan, Çalışan Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyorum. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.